Tom ve ailesi sabırla park etmeyi bekliyordu. Bütün aile yemek yemeye çıkacağı için çok heyecanlıydı. Tom restorana girmek için arabasını park etmeyi bekleyerek çok zaman harcadı. Sonunda kendisine bir yer açıldı. Tom açık park yerine geçmek üzereyken başka bir sürücü tarafından durduruldu. Tüm aile yaşananlar karşısında tamamen şok olmuştu. Birkaç bayan yanlış bir şey yapmamış gibi arabadan indi ve restorana girdi. Gürültücü kızlardan oluşan bir grubun arabadan indiğini gördüğünde Tom tam bir şok geçirdi. Hanımların yaptıklarından memnun değildi. Otoparkta ilk gelenin kullanım önceliğine sahip olduğunu herkes bilir. Ancak bu kızlar uyumadı. Tom yaptıkları şey hakkında kaba kızlarla yüzleşmek istedi. Adam olanlara tamamen şaşırmıştı. İşte o zaman bu kızlara bir ders vermesi gerektiğine karar verdi. Tom ve ailesi akşamlarını en iyi şekilde değerlendirmeye ve kötü kızların onlara ulaşmasına izin vermemeye karar verdiler. Ancak Tom kızların yaptıklarını hala unutmamıştı ve işleri düzelteceğini biliyordu. Tom sadece ailesiyle rahat bir akşam geçirmek istemişti ancak bu kötü kızlar bütün akşamını mahvetmişti. Masasından kızların sarhoş olduğunu görebiliyordu ve bu yüzden ona yardım etmesi için bir garson bulmaya karar verdi. Tom yardım etmesi için garsona yirmi dolar verdi ve garson onu memnuniyetle aldı. Garson adamın ne planladığını inanılmaz derecede merak etti ve ona yardım etmekten mutluluk duydu. Tüm restoranın gürültülü kızları inanılmaz derecede kaba bulduğu açıktı. Tom, garsona kendisi ve ailesi gittikten sonra on dakika beklemesi gerektiğini söyledi. Bundan sonra kızlara birisinin aradığını, arabalarının anahtarının verildiğini ve başka bir yerde ayrı kalmaları gerektiğini söylemeliydi. Garson yirmi doları aldı ve Tom'un bulduğu planı kabul etti. Tom haberi duyduktan sonra kızların ne yapacaklarını görmek için kenarda durmak istedi ancak buna karşı karar verdi ve onun varlığı olmadan olayların yoluna girmesine izin verirse her şeyin daha iyi olacağını hissetti. Tom bu kızlara kötü bir şey olmasını dilemedi. Ancak bu hanımlara bir ders vermek istedi ve yaptığı da tam olarak buydu. Eve döndüğünde planın nasıl geliştiğini öğrenmek için aradı. Tepkileri Tom'un bile planlayamayacağı bir şeydi çünkü kızlar büyük bir olay çıkardı. Restoranda herkesin dikkatini çekti ve polisi aradı. Olay yerine gelen polis araçta tek bir çizik veya göçük olmadığını kontrol etti. Polisin yapabileceği bir şey yoktu. Bu yüzden arabalarına geri döndüler. Kadınlar içkilerini ve yemeklerini bitirdikten sonra arabalarına dönüp eve gitme zamanının geldiğine karar verdiler. Hanımların araba kullanamayacak kadar sarhoş olduğunu herkes biliyordu ve polis de bunu biliyordu. Bu yüzden müdahale ettiler. Kaba davranışları polisin aranmasına neden oldu ve sarhoş sürücü aracı çalıştırmaya çalıştığında polisin müdahale etmesiyle sonuçlandı. Polisin restorana çağrılmasının tek sebebi kaba tavırlarıydı. Ancak hiç kimse Tom'un park yerini almalarının bayanların alkollü araç kullanmakla suçlanmasına yol açacağını tahmin edemezdi. Restorandaki garson kırk dolar aldı ve Tom daha sonra kendisine teşekkür etmek için fazladan yirmi dolarla restorana döndü. Ancak birçok kişi bunun çok ileri gittiğine inanıyordu. Tom, kızlara onların kaba davranışları hakkında bir ders vermeyi planlamıştı. Ancak kadının polisi araması hiçbir zaman planın bir parçası olmadı. Olanlara çok şaşırmıştı ama kızlar daha sonra onları tutuklayacak olan kişileri aradılar.
Tom'u değil, planına baktığında Tom yanlış bir şey yapmamıştı. Tek yapmayı planladığı kızları kendisine bu kadar kaba davrandıkları için biraz korkutmaktı. Bu kadar ileri gitmeyi hiç düşünmemişlerdi ama aynı zamanda kaba tavırları da buna yol açmış ve bu duruma kendileri de sebep olmuşlardı. Hikaye daha geniş kitlelere yeniden anlatıldıktan sonra insanlar hikayenin uydurma olduğunu düşünmeye başladılar. Bunun nedeni kimsenin bu hikayeyle uyumlu fotoğrafları, kızların isimlerini veya polis raporlarını bulamamasıdır. Bununla birlikte hikayenin önemini anlamak önemlidir. İlk önce Tom'un neden böyle bir hikaye uydurduğunu sormak gerekir. Hiç şüphe yok ki hikayenin çok önemli bir ahlaki yönü var. Ancak bu insanların öylece uydurduğu türden bir şeye benzemiyor. Bir yerden gelmiş olmalı. Ancak yine de hikayeye dahil olan kızlar için oldukça şanslı bir hikaye. Bunun nedeni bu kızların isimlerini gösteren herhangi bir fotoğraf veya kanıt olmamasıdır.